Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet, e, kuşlarımız şu anda e, her videoda söylediğim gibi her şey yerine oturdu. Çok şükür havalar, ısı, nem, e, atmosfer hepsi çok şükür oturdu dostlar. Ve şu anda e, yani ilk batıma göre bu ikinci batımda, ki çoğu kuşumuzun ilk batımı bu arada. E, batım ne arkadaşlar? Bir dönem, yani e, bir kuşun bir kuluçka dönemine bir batım deniyor. E, yani şöyle yılda maksimum e, beş batım ya da dört batım olur. Bunu tartışmaya gerek yok, bana göre bu. E, kuşlar ağız deniyor kimisi de. İşte bir ağız çalıştım, iki ağız çalıştım. Ama batım e, biraz daha dönemsel e, e, zaman dilimine deniyor. E, ben batım olarak şöyle e, kuşları Eylül'de eşlediğimde e, Ekim ve Kasım ayında birinci batım olmuş oluyor. Bunu böyle hemen e, bitirelim. E, kuşlarımız ilk batımına göre e, gayet güzel e, şu anda çalışıyor durumdalar. Fakat e, dediğim gibi ne olacağını henüz kestiremiyorum. Çünkü e, ya yavru ölümlerimiz de oluyor. E, işte yumurta hayvanın dışkısına yapışıyor. Dışarı çıktığında düşebiliyor. Mesela bu kızım maşallah, e, bu Spangle oğlumla kendi yavrumuz biliyorsunuz dostlarım. Bu da sevdiğim bir abimin kanı. Bunlar şu anda üşenmemişler, uğraşmışlar ve yumurta yapmışlar maşallah. Yani taşlar yerine oturuyor artık. E, ben de inanın daha böyle mutlu, daha böyle bir e, sevinçle odaya girip kuşlarıma bakıyorum. Şimdi bu videoda özellikle sizlere e, şu konuda yardımcı olmak istiyorum. E, eşimin telefonunu da aldım. Yorumlarınıza bakacağım son videodaki. Bu yorumlara göre e, yorumlara göre e, cevaplar vereceğiz bakalım. Sorularınızı yanıtlayacağız dostlar. Şöyle ben kuşları gezdirirken sizlere tam tersi yapayım. Bu elim tersime geldi. Evet. Evet, son yorumlarda okurken şöyle kuşları da gezdireceğim size. Her soruda bir takım gezeceğiz bakalım. Bir dostumuz, kardeşimiz e, son mama videomuza ben de aynısından yapacağım demiş. Tavsiye ederim, yapabilirsin. E, bir dostumuz da e, bir tane kuşum var, onun için önerebileceğiniz uygun bir bit ilacı var mı? Ben normalde sirkeli su karışımı fısfıslı şişeye koyup öyle kullanıyorum. Evet, şimdi e, güzel bir soru.
Şimdi ben bit için en son söylemiştim videoda Ardap diye bir ürün kullanıyorum. Bu Ardap'ın ben yedi yüz elli milimliğini alıyorum. Ee, sizlere de tavsiyem, bunun ufakları da var. iki yüz milim, dört yüz elli milim ve dört yüz milim ve yedi yüz elli milim. Çok pahalı değil. iki yüz milimli herhalde otuz beş kırk lira civarındadır diye tahmin ediyorum. Ee, siz de Ardap kullanın, tavsiye ederim. Elma sirkesi, e, eğer ki kuşlarınızda bit sorunu yoksa elma sirkesini on beş günde bir böyle kafesinizin dış yüzeyine fıs fıs yaparak uygulayabilirsiniz. Dozajını da e, şöyle söyleyeyim size, bir litre suya e, beş milim elma sirkesi koyup böyle kafesinize sıkabilirsiniz. Kuşlarınızın üzerine de sıkabilirsiniz. Hatta ve hatta kuşlarınızın tüylerinin daha parlak görünmesini sağlar elma sirkesi. Fakat bu elma sirkesi olağanüstü bir şey değil, unutmayın. İşte kuş hastalanıyor, elma sirkesi ver. Bit oluyor, elma sirkesi ver. İşte parazit oluyor, elma sirkesi ver. Bağırsak enfeksiyonu oluşuyor, elma sirkesi. Hayır, öyle bir şey yok dostlar. Elma sirkesi sağlıklı kuşlarda kullanılıyor. Sağlık problemi olan kuşta elma sirkesi fayda etmez. Antibiyotik girmek zorunda kalabilirsiniz. Evet. Evet, bir sorumuz daha var. Ee, hemen hemen her gün video çekiyorsun. Ve o da olsun, kafesler ya da yemlikler hepsi çok temiz. Maşallah diyelim. Ee, bunu nasıl sağlıyorsun? Ben şimdi tele, temizleyeyim, bir saat sonra mahvediyorlar. Şimdi bu şöyle bir olay. Ee, ben rutin olarak günlük temizliyorum ve haftalık olarak da yemliklerimi, işte bu kumluklar, suluklar ve e, yuvalıklarımın etrafını siliyorum. E, çünkü evde yapıyorum. Evde yaptığım için maalesef e, düzenli olarak haftalık temizliyorum. Kafes taban temizliğini de on beş ile yirmi gün arasında yapıyorum. Kafesimin e, tabanını. Yuvalıklarda yumurta varsa e, özellikle fazla dokunmuyorum. Sadece şöyle bakıyorum günlük, dişi kuş olur da dışkı kaçırmış olursa e, dışkı temizliğini yapıyorum. Fazla oynamıyorum. Yavrulu yuvalıklardaysa iki yani üç gün diyeyim size. üç günde bir mutlaka temizlik yapıyorum ki içeride e, yani dışkıdan kaynaklı enfeksiyonlar oluşmasın diye. Yani özel olarak bir şey yapmıyorum. Sadece bir süpürgem var, görüyorsunuz. İçeriği süpürüyorum. Buraların üstünü falan süpürüyorum. Bu kadar. Bu süpürgeyi de sadece burada kullanıyorum. Evet, başka başka başka. Şov takımım yumurta yaptı. Şöyle biraz bu tarafa gelelim.
Şov takımım yumurta yaptı ilk, ilk gün, bugün akşam oldu yatmıyor. İki yumurtadan sonra yatar mı? Evet, güzel bir soru. Arkadaşlarım, e, bazı kuşlar, bazı dişi kuşlar yumurtayı atar yatmaz. İkinci yumurtayı atar yatmaz. Üçüncü yumurtayı atar yatmaz. Dört beş atar, en son kuş gider yatar. Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Bir boş yumurtanın çevrildiği takdirde, yani sabit durmayacak. Günde en az iki ya da üç defa çevireceksiniz. Onu size nasıl göstersem? Şurada var mı acaba benim? Aynen. Bir saniye. Şimdi dostlarım, şu bizim yumurtamız. Boş bir yumurta. Şimdi bu kuş yumurtladı. Hatta yumurtlatalım direkt. Bu kuş buraya yumurtladı. Siz bu kuşu, bu yumurtayı aldınız. Aldınız yumuşak bir yere, örnek veriyorum, yem kabuğunun içine koydunuz. Bunu ben az önce bunu çıkartırken koydum. Bunun bizle bir alakası yok. Şöyle şuraya koyalım. Koydunuz. Şimdi bunu mutlaka sekiz saatte bir, şöyle göstereyim size. Böyle ya. Şöyle diyelim hadi. sekiz saatte bir böyleyse böyle çevirmeniz lazım. Böyle çevirmeniz lazım. Bunu sürekli yapabilirim derseniz yumurtayı alıp on güne kadar böyle kenarda dizip onuncu günden sonra kuşun altına koyabilirsiniz. Ama bu risklidir. Bunu yapmayın. Kuşu bırakın kendi halinde, yatmıyorsa bile en sonunda yatacaktır. Eğer ki kuş beş tane yumurtladı, hala yani gözlemlediğiniz yumurta vermeyi kesti. Kuşlar özellikle iki günde bir yumurta verir. Şurada bir çiftleşme gelir mi acaba? Kuşlar e, bugün yumurtlarsa mesela ertesi gün boş geçer, ertesi gün yumurtlar. Bunu da öyle söyleyeyim size. E, yumurtayı dizdikten sonra yatmazsa başka takımlarınızın altına kaydırabilirsiniz ama yatar diye düşünüyorum dostlarım. Gelelim sorularımıza tekrar. Şurada bir çiftleşme olabilir. Bekliyorum. Evet. Elime bir şey bulaştı, onu üflüyorum. Bir taraftan da gözüm e, ino takımda. Sorum şu. Sonraki videoda cevaplarsan sevinirim. İş bakteri için mamasına ekleyebileceğim katkı maddesi ne önerirsin? Evet. Ee, öncelikle sorunuz için teşekkür ediyorum. Şimdi iş bakterinin de İç bakterinin de çeşitleri var. Bunu unutmayın. Ee, özellikle benim kullandığım iç bakteri ilacı D A C ürününün e, Wormix diye bir ürünü. D A C'ın Wormix diye bir ürünü var. Wormix. Bu ürünü kuşlarımızın suyuna e, iki litre suya beş gram diye hatırlıyorum. iki litre suya beş gram koyuyorsunuz. Kuşunuza iki gün boyunca veriyorsunuz. Sonra alıyorsunuz sulu. Arkasına hemen probiyotik giriyorsunuz. on gün sonra tekrar iki gün daha veriyorsunuz. Yalnız bu ürünü verdikten sonra mutlaka alt değişimi yapmanız lazım. Olur da kuşun içinde parazit varsa atacaktır. Buradan da almadığınız müddetçe o parazit bir şekilde tekrar kuşa bulaşabilir. Bilginiz olsun. Ee, ben Wormix kullanıyorum. Sulfamazetin kullanıyorum. Ee, ya daha birçok takım ürünlerini kullanıyorum. Gösteririz onu da size. Evet, başka başka başka. Benim erkek olan muhabbet kuşum devamlı tüye giriyor. Sorun nedir? Bilgilendirirseniz kolay gelsin. Evet. Erkek kuşu sürekli tüye giriyor. Bulunduğu ortamda mutlaka mutlaka e, bir hava sirkülasyonuna denk geliyordur. Senin yakışıklılığını yiyeyim ben ya. Senin yakışıklılığını yiyeyim. E, hava sirkülasyonu oluşuyordur. Kapının işte rüzgarı, işte içeride bir mutlaka bir e, hava sirkülasyonu olduğu için girebilir. E, ikinci olarak kuşlarınıza verdiğiniz yemin e, bayatlığı olabilir. E, üçüncü olarak e, kuşunuz strestedir. Bizimkiler iyice sapkınlaştı yani. Gidiyor tellerle uğraşıyorlar. Buna e, yardımcı olarak ne yapabilirsiniz? Kuşlarınıza B vitamini verin. B vitamini ve e, haftada bir ya da iki kez e, yulaf verin. Yardımcı olacaktır. Evet, bir dostumuz da bize fikir vermiş. E, aklında olsun, bir parazit haşere sorununa karşı en etkili ilaç Bayer markasının Sebasil ürünü. Tüm kanat için kullanılabiliyor. E, dikkate alırım ama şu an elimdeki ürünlerden memnunum ve ciddi derecede diyorum, çok şükür böyle parazit olayı yaşamıyorum. Sizlere de Rabbim yaşatmasın inşallah. Başka başka P V C kafes mi yoksa tel kafes mi sizce daha iyi olur? P V C P V C daha temiz ve güzel görünüyor ancak üretim için hangisi verimli olur? Şimdi P V C kafesin güzel olduğu, bu arada son sorumuzdu. P V C kafesin güzel olduğu bir gerçek ama temizlik konusunda emin olun tam tersi. Yani bu kafeslerdeki gibi olmuyor. Bir e, ayrı durum da şöyle söyleyeyim. Kuşlarımız dört taraftan, evet bakın burada çiftleşme videonun sonunda oldu arkadaşlar. Maşallah. Ee, bunlar devam etsinler. Ee, ne diyordum? Şimdi P V C kafesi şöyle bir bana göre dezavantajı var. Pislendiği zaman içeriği bezle silmeniz gerekiyor. Elinizle müdahale etmeniz lazım. İç tarafının pisliğini temizlemek için. Çok kolay, daha kolay e, dış parazitlere e, sebep olabiliyor. İzleyelim şunlar ya. Evet. Güzel, başarılı bir çiftleşme oldu. Ee, yani tel kafes candır diyorum. Gerisi heyecan arkadaşlar. Çünkü e, tel kafesin temizliği daha kolay. Alırsınız, indirirsiniz, götürürsünüz, yıkarsınız şeyde, e, banyoda, balkonda vesaire. E, ama e, P V C kafesin bu araları vesaire, yani bu araları, işte delikleri, girintisi, çıkıntısı fazla olduğu için çok tavsiye etmem. E, görüntüsü sadece güzel ama ben tel kafesçiyim. Sonuna kadar da tel kafes. Bundan daha büyük bir kafes almak istersen yetmiş beşlik tel kafes alırım. Bu arada bakın şunu da söyleyeceğim. Bu yuvalığın arkadaşlar özelliği nedir? Yani bu yuvalığa ben neden bu kadar para verdim? Bakın bu yuvalığın köşesi yok. Bu yuvalıkta köşe yok dostlarım. Yani sadece vida bir yeri var. Bir de şu kapakların olduğu yer var. Bütün her yeri buranın döküm arkadaşlar. Kalıp. Yani köşe diye bir şey yok bunda. Direkt bu halde fabrikadan çıkıyor. Yani diğer e, yuvalıklarla kıyaslayanlar var işte şeyle. E, neydi o, adını getiremedim. Kompakt lamine falan, onlarla kıyaslıyorsunuz da inanın bu yuvalıkta görüyorsunuz köşe yok. Ben sırf bu yüzden kullanıyorum. Bir şey olduğu için değil de olmaması için kullanıyorum. Bunu da belirtelim. Ee, umarım sorularınıza yanıt bulmuşsunuzdur. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Yine yorumlarda sorularınız varsa belirtin. Yardımcı olacağım. Şurayı da çekelim de öyle kapatalım. Ee, bu, bu arada bu İngiliz takımımız da yumurtladı. Çok şükür Rabbime. Bunlar da tekrar yumurtladı. Ee, düşünen olursa Videonun sonunda tam da kapattık ama düşünen olursa bu albino dişimizi sahiplendireceğiz dostlar. İlgilenen olursa Instagram'dan ya da Facebook'tan bana ulaşabilir. Albino dişiyi sahiplendireceğiz. Şu anda dokuz aylık bu albino dişi. Ee, bir de videonun sonunda madem şey yaptınız, uzatıyoruz. Arkadaşlar Instagram adresimden beni takip edin. Orada sürpriz şeyler olacak. Instagram adresimden beni takip ederseniz orada sürpriz şeyler olacak. Çekiliştir vesaire aklınızda bulunsun. Sizi Instagram adresime de bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.